İç huzur. İç huzur. Kaşınan burun. Nihayet iç huzur. Yine ne var? Kai, eski dostum.
Usta Oogway.
Seninle savaşımız 500 yıl önce bitti.
Artık yeniden savaşmaya hazırım.
Anca toparlandın. <laughs> Right. Bayağı güçlenmişsin.
Ruhlar aleminde 500 yıl geçirince bir iki şey öğreniyorsun. Burada bulunan bütün ustaların çiğlerini aldım.
Hayır.
Evet, yakında senin enerjini de alacağım.
Ne zaman anlayacaksın? Ne kadar alırsan o kadar azalırsın.
Senin çiğin sayesinde ölümlü dünyaya döneceğim. Ve bu kez sen beni durduramayacaksın.
Seni durdurmak benim kaderimde yok. O görev için başkasını ayarladım.
O zaman onu bulup onun da çiğsini alırım.
Çocuklar çarpıcı bir poz vermeyecek misiniz acaba?
Yere her indiğimizde poz vermeye mecbur muyuz?
Ama çocuklar çarpıcı pozun gücünü asla küçümsemeyin. Ben sadece kapı açarak dövüş kazanan bazı ustalar duydum. Hey!
Çarpıcı giriş mi?
Usta Şifu.
Ejderha savaşta çok haklı.
Öyle mi? Ben sadece şey dedim. Yani evet ben haklıyım.
Yumrukların savaşından önce zihinlerin savaşı gelir. Bu yüzden çarpıcı giriş önemli.
Vay canına. Bu çok çarpıcı bir girişti. Peki bunu neye borçluyuz?
Bugün benim son dersim olacak.
Son mu? Bir dakika. Hasta olduğunu bilmiyordum. Gerçi biraz şey gözüküyorsun ama.
Hasta değilim.
Sağlıklı, sağlıklı hatta turp gibi.
Bugün son dersim çünkü bundan sonra eğitiminize Ejderha Savaşçı devam edecek.
Ne? Ben mi gideceğim? Neden kaplan değil? O her zaman herkese ne yapacağını söyler.
Sessiz ol Po.
Gördün mü?
Ejderha Savaşçı kaplan değil, sensin.
Yapma, onlar beşli. Ben onlara ne öğretebilirim ki?
<laughs> Öğrenecek bir şey vardır her zaman, bir usta için bile. Örneğin size bir hareket daha göstereyim. Çarpıcı çıkış. Kuşa bak!
Vay canına! Dalga mı geçiyorsun? Nereye gitti?
Usta.
<laughs> Burada değil çocuklar, rahat olun.
Talimatlarını bekliyoruz usta.
Kaybedeceğiniz tek şey size saygımız.
Büyütme. Ne kadar kötü olabilir ki? Kötü! Ah, çok kötü!
Tamam tamam. Aranızda hissedin. Maymun sarsılmaz sağ duruşu.
Baş üstüne usta.
Yani kaplan geriye kasırga saldırısı.
Baş üstüne usta.
Oh hayır, ateş! Durun! Affedersin, benim hatam. Turna yüksel, yani alçal.
Ah, kıskacım gitti.
Engerek ve kaplan şey yapın, totem direği saldırısını deneyin. Siz ikiniz kaçan böcek ısırığı, sarı kuyruklu böcek ve mesela baharatlı ton balığı, özür dilerim.
Aferin sana Po.
Biraz bir şey öğrenebildiniz mi bari?
Evet. Öğretmeyi beceremediğini.
Ve kaplan da kolay alev alıyormuş meğer.